Şu zamazingoyu kaparsan bir şey soracağım. Affedersin ama bu nedir? Bir adı var mı?
Dolma yapmak için iç hazırladım. Sonra yaprakları da hazırladım. Sonra dedim ki, hayat dediğin kısa metraj. Hayatımı dolma sararak mı harcayacağım? İkisini de ayrı ayrı bıraktım.
Ha. Bıraktın dağınık kalsın. E sen değerli saatlerini harcama diye biz bunları mı yiyeceğiz? Sen hiç misafir ağırlamayı bilmiyorsun be Burhan.
Ben mi misafir ağırlamayı bilmiyorum acaba? 2 haftadır burada kalıyorsunuz ya. Yiyorsunuz, içiyorsunuz, her şeyi yapıyorsunuz. Ne eksiğimi girdiniz ki?
Tabii kalacağız lan. Burası benim evim. İstemiyorsan sen çek git.
Danteli assaydım bari.
Ne diyorsun yine ağzın içinden vıyır vıyır be?
Burhan bu nedir bu gömleğin hali böyle? Ütülenmemiş bu gömlek.
Kafam karışıktı biraz.
Ha bizim kafamız karışık değil çünkü değil mi? Aslı'yla bu geçen üçüncü ayrı haftamız. Kız suratıma bile bakmıyor. Ayaklarına kapanmamı mı bekliyor acaba? Ama inadım inat. Böyle bekleyeceğim.
Çok beklersin.
Ne?
Gel gel yemek ye. Çıplak gözle tanımlanamaz yemekler var.
Oho! Burhan, sen iyice boşladın her şeyi ya. Kardeşim bu nedir ya? Gömlekler ütüsüz, yemekler berbat.
Benim de problemim var. Ben de insanım lütfen ama. Sırtımdaki lekelerin ne olduğu yarın tahlil çıkınca ortaya çıkacak.
Ben fikrimi söyledim. Senin gözün toprağa bakıyor oğlum.
Yak be. Hiç öyle şey olur mu? Baksana aslan gibi.
Burhan, kalk bir yumurta falan yap oğlum. Skandal bu yemek ya.
Evet ya. Hadi Burhancığım kalk. Bak benimki de peynirli olsun hadi.
Aa, eli değmişken bir de un helvası attırsın değil mi?
Vallahi yenir. Vallahi bak, bak aklıma nasıl bir fikir geldi Burhan. Biz helvaları yerken sen de bu gömleği ütülersin. Nasıl?
Çok güzel fikir ya. Hiç aklıma gelmemişti. Harika fikir ha bu. Etme! Yetti be! Hasta etmeyin lan! Ne kadar duyarsız insanlarsınız ya! Ben burada canımla uğraşıyorum. Sizin işiniz gücünüz hamile gırtlak. Yeter artık ya! Benim de duygularım var burada.
Ne dikleniyorsun be? Burası benim evim.
Allah evini! Alabiliyorsan al evini. Bu evin kapı gibi kontratosu var elimde. Nasıl alabiliyorsan al o zaman. Al o zaman.
Vallahi mahkeme kararıyla ikiniz de polis zoruyla dışarıya attırırım ha. Benim canımı sıkmayın burada. Adamı hasta etmeyin burada. Bir güler yüz, bir tatlı dil. Hep sivri dil, hep sivri dil. İleri git Burhan, geri git Burhan, yana git Burhan, sola git Burhan. Yemek pişir Burhan. Han, an, nan. Olur mu ya böyle bir şey? Benim de duygularım var burada. Ses teli mi kaldı burada ya sizin yüzünüzden? Çek lan ayaklarını dantellerimin üzerinden. Çek lan! Çek asıllı!
Atarsa nerede kalırız?
Atmaz herhalde ya.
Çok mu üstüne gittik acaba biz bunun?
Yani kırıldı herhalde biraz. Hassas çocuk çünkü.
Yani bu kadar sert davranmayalım bu çocuğa. Yani yavrum zaten psikopat.
Ha, suyuna gidelim biraz değil mi? Çünkü sonuçta gariban, günah.
Yani.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.